Merhaba değerli takipçiler. Bugün aracımız Vectra C ön çamurluk ve tamponu kısmi olarak boyayacağız. Araç boyayabilmemiz için boyanmayan kısımları güzel bir şekilde kapatıp gazetelememiz gerekiyor. Mumlu bezimizle boyayacağımız kısmı güzelce silmemiz de gerekiyor. Daha sonradan hazırladığımız boyayı, metal boyayı bir kat olacak şekilde öncelikle atıyoruz. Daha sonrasından biraz beklememiz gerekiyor ilk kattan sonra. Bu katlar dört ya da beşe kadar ulaşabiliyor. Bazı açık renklerde biraz daha fazla uzayabiliyor. Çünkü onlar kapatıcılığı zayıf olduğu için yedi, sekiz veya dokuz kat atmamız gerekebiliyor ki boya tamamen kapatabilsin. Bu aracımız metal olduğu için aracı vernikle uygulayacağız. Şu anda katları görüyorsunuz. Bekleme aralarını yapıyoruz. En az beş dakika. Ondan sonra boyamamıza devam ediyoruz. Bu aracımız dört kat boyayla kapatabiliyoruz. Bu çünkü siyah araba ve kapatıcılığı yüksek. Boyadıktan sonra bir miktar daha bekliyoruz. En az bir on on beş dakika falan. Vernik uygulamasına geçeceğiz. Verniği atarken de dikkat etmemiz gereken, verniği tam olarak her yere eşit vaziyette atmamız gerekiyor. Eğer bir yerlere fazla atarsak oralardan boya akma işleri olabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Verniği her yere eşit vaziyette atmamız gerekiyor. Şu anda boyama işlemimiz tamam ve vernik işine geçiyoruz. Vernik atarken de her zaman canlı ilk bir kat atmamız gerekiyor. Şu anda vernik işlemini uygulanıyor. Verniği ilk katı attıktan sonra biraz daha yine beklememiz gerekiyor. Ve ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kat verniğimizi de attıktan sonra aracı kuruması için bekletiyoruz. En sonda tamponda yama olan bir işlem yerimiz var. Orayı da yama tineriyle haşlama yapıyoruz. Böylelikle işlem tamamlanmış oluyor. Evet, vernik atma işimiz de bitti. Evet, gördüğünüz gibi cam gibi oldu.